Merhaba arkadaşlar. Bugün web tasarımı dersinde neler yapıyoruz? Üçüncü videosunu çekiyoruz. Ve bu son videomuz olacak bu dönem için. Bir daha seneye her dönem aldığımız projelerin ilk üçünü sizlerle paylaşacağız. Enes'in videosunu, Enes Türk'ün yapmış olduğu web sayfasını sizlere tanıtacağım. Biliyorsunuz bunlar bir tanıtma videoları. Öğrenciler kendileri aslında yaptıklarında özellikleri veya neyini yaptıklarını daha güzel anlatıyorlar. Belki ilerleyen videolarda onlar anlatıyorken de çekebiliriz. Biz şimdi sadece bir tanıtım yapacağız. Neler yapılabilir? İleride sizler de bu derste proje hazırlıyorken arkadaşlarınız neler yaptı diye bakmak isterseniz burası size arşiv niteliğinde olacak. Her dönem beğendiğimiz öğrenci projelerini burada video kanalımızda, YouTube kanalımızda yayınlayacağız. Öğrencimizin tasarımını görüyorsunuz. Yatay bir tasarım tercih etmiş. Ve işte şuralara şöyle linklere atraksiyonlar katmıştır. Bunların hepsi CSS kodları ile yapılıyor arkadaşlar. Şöyle üstlerine geldiğimizde renk değiştiriyor. Dediğimiz gibi yatay ve aşağıya doğru yapılan sayfalar şeklinde yapmış. Linkleri de birazdan göreceksiniz. Yine kendi sayfası içinde mesela ürünlere tıkladığımızda aslında alt tarafta olan yere bizi yönlendiriyor. Hizmetleri tıkladığımızda yine sayfanın alt tarafa doğru olan kısmına yönlendiriyor. Biliyorsunuz bazıları işte link linktir, hep yeni sayfalar açılır. Bazıları da böyle aşağıya doğru kaydırma çubuğuyla aşağıya doğru gelirsiniz. Bu tasarım artık size kalmış. Nasıl istiyorsanız öyle yaparsınız. Bu örnek bu şekilde. Burada yan yana divler kullanmış. Şeyi de görmenizi isterim aslında. Renk uyumu da çok güzel. Mesela beyazdan griye geçiş yapmış. Griden gri tonlarıyla devam etmiş. Renk uyumları da çok önemli. Bunun için de Google'da HTML renk uyumları diye yazarsanız böyle siteler var. İşte şu rengi şu daha iyi uyar şeklinde. Oralardan da yardım alabilirsiniz. Yani bireysel olarak her şeyi tek başınıza yapacaksınız diye bir şey yok. Araştırma platformları çok fazla. Oralardan yardım alabilirsiniz. Sunduğu hizmetler kısmının tasarımını bu şekilde yapmış. Arka planda bir yazı, üstte 4 tane div var görüyorsunuz. Sonra ürünlere bakın yine bir sert bir geçiş olmuş. Griden siyaha doğru. Bu da güzel. Şurası arkadaşlar hareket edip bir müddet sonra duruyor. Ben tekrar bir sayfayı yenileyim. Öyle daha güzel bir şekilde oluyor. Hareketli bir div koymuş. Görüyorsunuz kendi etrafında dönüyor. Bu sayfada dediğim gibi yani sizler daha mesela bunu kendi sayfanızın farklı bir yerinde kullanabilirsiniz. Bu bir fikirdir arkadaşımızın yapmış olduğu. Divleri de yanlardan gördüğünüz üzere yumuşatılmış. Alt tarafa ise düz bir şekilde kullanılmış. Bu da güzel olmuş bence. Dört yapraklı yonca misali.
Sağ tarafta da hareket eden bakın bir animasyon eklenmiş. Web sitelerinize çeşitli grafik animasyon dersi mesela sizlere gösteriyoruz. Oradan hazırlamış olduğunuz ikonlar hazırlayabilirsiniz, animasyonlar hazırlayabilirsiniz ve bunu kendi web sayfanıza ekleyebilirsiniz. Zaten aslında bizim en çok istediğimiz şeylerden bir tanesi de o. Öğrendiğiniz bütün dersleri birleştirmeniz. İşte grafik animasyondan bir tasarım yapıp onu web sayfasına eklerseniz iki dersi birbirine pekiştirmiş olursunuz ve çok daha güzel olur. Bunu da söylemek istedim. Üstüne geldiğimizde görüyorsunuz div hareketleniyor. Bunun da kodları var. Biliyorsunuz buradaki amacımız, yani bu serideki amaç öğrencilerin yapmış oldukları şeyleri sizlere tanıtmak. Bunlar derslerde yapılıyor, bunlar yapılabiliyor şeklinde bir de ders anlatım videolarımız olacak. Onlarda da işte bunlar nasıl yapılıyor'a geçeceğiz. Yavaş yavaş YouTube kanalımız zenginleşecek arkadaşlar. Burada bakın hemen bize bir pencere açıldı. Bu pencere JavaScript ile yapılıyor. Bana diyor ki sen benim istediğim yere geldin. Bir sol yön tuşuna bak bakalım neler olacak. Hemen OK tuşuna basıp sol yön tuşuna basıyorum. Bakın komut panelimizi hareketlendirmeyi Enes tercih etmiş. Bence güzel olmuş. Bunu farklı yerlerde kullanabilirsiniz. Arkadaşınız burada komut panelini yön tuşlarıyla şekillendiriyor. Sizler daha farklı bir objeyi böyle yön tuşlarıyla oynatabilirsiniz. Bakın bir de sınır koymuş. İlerleme sınırına ulaştın. Dur diyor. Zaten daha gitmiyor yön tuşuna bastığımızda. Ve buna tamam dediğimizde de bakın burada yeni bir şey çıkıyor. Bunlar aslında önemli ve zaman alıcı kodlarla yapılmış şeyler. Orada OK'ye bastığımda burada artık yeni bir ibare çıktı. Bu az önce yoktu. Bakın bu da diyor ki ben seni şöyle sağa götürebilirim. Sağa eski yere gelebilirsin diyor. Sonra burada büyük ve küçük harf duyarlılığı hakkında bize bir uyarıda bulunmuş. Şimdi arkadaşlar web sayfası yaparken biz herkesi düşünmek zorundayız. Kod yazarken sizler şunu düşünüyor olabilirsiniz. Ya ben bunu yazdım, işte büyük harfle küçük harfle yazacağımı biliyorum. Ama kullanıcı bunu bilmez. Kullanıcı sizin kodlarınızı görmez. Görse de yorumlayamaz, bilemez. O yüzden biz uyarılar vermek zorundayız. Ya bu şekilde uyarırsınız ya da bu text box'lara özellik de verebiliyoruz. Yani mesela kullanıcı küçük de yazsa büyük de yazsa enter'a bastıktan sonra hepsini büyük kabul et, hepsini küçük kabul et. Böyle kodlarla da düzenleyebilirsiniz. Arkadaşınız burada uyarı vermeye örnek uygun görmüş. Şimdi ben hemen bir kaynakça yazacağım. Kaynakça yazıyorum. Enter'a basıyorum. Bakın burada yine bana bir şey açılıyor. İşte sistemde kullandığım ikonların alınmış adresi var. Telefon ve arka planı, bu da Can arkadaşı yardımcı olmuş bu arka plan tasarımları için. Onu tasarladığını belirtiyor. Dediğimiz gibi grafik animasyon dersindeki tasarımlardan da etkilenerek buraya bir şeyler daha eklense çok çok daha güzel olur. <clears throat> İşte detaylarda metin dosyasında belirtilmiştir diyor. Okey diyorum. Sonra şikayet kısmına bir bakalım. Bakın orada da yine bana bir prompt panel açılıyor. Yani burada yazı yazabileceğim bir uyarı paneli açılıyor. Ben buraya yazılarımı yazıyorum ve okey dediğim anda bana bir mesaj veriyor. Evet diyor, dikkate alındı, bilgilerimiz alındı gibi. Bu diğerleri de aynı şekilde yazdığımızda çeşitli şeyler açılıyor. Artık bu panelden geriye ilerliyorum arkadaşlar. Panelin tanıtımını yeterli. Burada bakın yine çeşitli linkler vermiş. Linklerin üstüne geldiğimizde görüyorsunuz kayabiliyor. Ulaşım dediğimde yine yukarıki sayfaya geliyor. Kendi içerisine linkler vermiş. Aslında çok bir sayfa yok fakat kodlarla uğraşılmış, işte içerisinde JavaScript katılmış güzel bir sayfa var. Tabii ki bu sayfa çok çok daha gelişip ileride çok güzel bir sayfa haline gelebilir. Dediğimiz gibi bunlar projelerdir. Daha daha ilerleyebilir, daha çok da güzel bir hale gelebilir. Ve sizlere de bu YouTube'da bu kanalda bunları tanıtmamızın en büyük nedeni bunlar var, bunlar yapılıyor dersimizde. Daha da neler yapabiliriz de öğrencilerimiz inceleyerek bunu Enes arkadaşımız böyle yapmış. İşte acaba biz daha bunun üzerine neler katabiliriz ya da ne tarz şeyler yapabiliriz? Bunları görmeniz, bunları arşivlemek istiyoruz aslında. En büyük amacım da o. Bunları anlatıyorken size. Sign in ve sign up var. Bunları da tıklayalım. Sign in biliyorsunuz daha önce kayıt olmuşsunuzdur. Adresiniz vardır. İşte Gmail ve password'ü girersiniz. Bakın password'ü giriyorken de size girilen şeyleri göstermiyor. Gmail'inizi girersiniz ve buradan işte enter dediğinizde sayfaya giriş yaparsınız. Turn back diyerek de geriye çıkıyorum. Sign up'sa üye değilsiniz ama üye olacaksınız. Bakın onun için de bir tasarım hemen geliyor arkadaşlar. Tekrar aynı şekilde yazıyorsunuz. Sayfayı bu şekilde tasarlamış. Bakın bu yuvarlak bir animasyon var. İşte dönerek geliyor. Şurada güzel bir buton var. Biz bunlara dikkat ediyoruz dediğim gibi. Turn back'le geri dönüyoruz. Daha bunlara dediğim gibi daha çok çok da geliştirilebilir ama amaç tanıtım yapmak. Öğrencilerimiz bu şekilde web sayfaları yapıyor. Bunları size göstermek ve yeni gelecek olan öğrencilerimize de bu projeler var. Sizler bunun üstüne katlayarak ilerleyin de demek istiyoruz aslında. Evet, Enes Türk'ün projesi bu şekilde. Bu arada şunu da söylemeden edemeyeceğim. Enes bize videosunu, projesini tanıtıyorken tam 2 ders saati boyunca tanıtımını yaptı. Tabii üstünden çok zaman geçtikten sonra ben bu videoyu çekiyorum. Belki ileride çok beğendiğimiz öğrencilerimizin Projelerini kendilerinin anlatmasını isteyerek de devam edebiliriz. Onlara da bakacağız arkadaşlar. Çok emek verilmiş bir siteydi. Hatta bu yarım bile olabilir arkadaşlar. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Çünkü okulun bu benim mailime atılmış web sitesi. Okuldaki bilgisayarda da kaldı. Ben onu flaşa atmamışım. Bunu da söylemek istiyorum. Ama görüyorsunuz atraksiyonları. Özellikle ben şuranın işte hareket edişini, buraya kod yazdığımızda yine de şu yukarılarda bir şeyler çıkışı. Bunlar güzel şeyler. JavaScript'i kullanmak adına da güzel şeyler. Umarım sizler daha iyisini yaparsınız ve biz seneye burada daha daha güzel web sitelerini paylaşmış oluruz. Lütfen bunları çocuklar hani bir video açısı olarak bakmayın. Lütfen bir arşiv olarak bakın. Sizler de inceleyin neler yapılıyor diye. Artık biz bilgisayar öğrencilerimizin bir web sitesine girdiği zaman ya da bir programı kullandığı zaman mobil dersler için de konuşabilirim. Bir mobil projesi baktığınız zaman, bir uygulama gördüğünüz zaman acaba nasıl yapmışlar diye bakmanızı, burada da şu tekniği kullanmışlar diye bakmanızı istiyoruz. Hani kullanmaktan ziyade, çünkü artık siz bunları yapacaksınız. Buradan mezun olduğunuzda biz bunları yapıyor olmanızı istiyoruz arkadaşlar. Derslerimizin içerikleri, müfredat çok güzel. Özellikle yeni müfredatımız çok iyi. Umarım daha güzellerini seneye burada tanıtma fırsatı buluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.